Bornova'da uzun yıllar yaşadık. İzmir'de, Karaburun'da ve İzmir'de ilkokulun bir kısmını okudum. Orta birden itibaren orta öğrenim, lise, üniversite eğitimimi Bornova'da tamamladım. 9 Eylül Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesini bitirdim. Yani ekonomiyle ilgili bir çalışmamız, çok yoğun bir çalışmamız oldu. Çocukluğumdan beri gençlik kollarında, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kollarında görev aldım. Ecevitli yıllarda biz 16, 17, 18 yaşındaydık. 1977'de Ecevit'in Karaoğlan olarak %42,5'ları bulduğu, aştığı dönemde, dağa taşa yazıldığı dönemde gençliğimizin ilk yıllarıydı. Dolayısıyla ondan da onun zarafetinden, üslubundan, kibarlığından, ciddi devlet adamı hüviyetinden, gerek iç politikada gerek dış politikadaki yönlendirme, süreçleri yönlendirmesinden gençlik yıllarımızda çok etkilenmiştik. Ve Cumhuriyet Halk Partisi Bornova Gençlik Kolları'nda çalışarak başladık. SHP döneminde İl Danışma Kurulu üyeliği yaptım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde geçiş döneminde de Cumhuriyet Halk Partisi İl Sekreterliği ve İl Başkan Yardımcılığı görevinde bulundum. Adaylıklarım oldu. SHP döneminde ön seçim yapıldı. 30'lu yaşlardaydım. Bornova Belediye Başkanlığı'na aday adayı oldum. İlk tanınmam partide öyle olmuştu. Çok genç olduğum için etkili olsam da o süreçte kazanamadık. 1996 yılında zaten kuruluşunda bulunduğum Mali Müşavirler Odası'nın Denetleme Kurulu Başkanlığı görevinde bulundum. Daha sonra ön seçimle Mali Müşavirler Odası'nın başkanlığına aday gösterildim. 3 dönemde İzmir Mali Müşavirler Odası'nın başkanlığını gerçekleştirdim. Çocukluğumdan beri ekonomiye olan ilgim, o zaman o yıllarda her birimizin çocukluk döneminde hayalleri vardır. Ben de bir gün ülkeyi yöneteceğim diye düşünmüştüm. Ulusların önderi, sadece Türklerin değil bütün ulusların adeta önderi niteliğindeki Mustafa Kemal Atatürk'ü de içselleştirmiş ve örnek alıyordum. O da arkadaşlarına çocukken sen işte arkadaşlarına söylüyor, sen şu olacaksın, sen şu olacaksın, tek tek görevlerini tarif ederken arkadaşları dönüp peki sen ne olacaksın diyor, ben ülkeyi yöneteceğim, sizlerin başınızda olacağım diyor. Tabii bu Atatürk'ün hayalleriydi. Her çocuğun, her gencin hayalleri vardı. Benim çocukluğumda da gençliğimin ilk yıllarında o siyasal oluşum zamanlarında, gelişim zamanlarında böyle hayallerim vardı. Sürece böyle başladık aslında. Siyasi kimliğimiz zaman içerisinde oturarak devam etti. Odada denetleme kurulu ve oda başkanlığı akademik odasında yaptım. Ekonomi eğitimimi de tamamlamıştım. Bu arada hem SHP'de demin ifade ettiğim gibi adaylığım oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de 96 ve 98 arasında il sekreterliği, il başkan yardımcılığı görevinde bulundum. 2004 yılında Bornova'dan Cumhuriyet Halk Partisi'ne belediye başkan aday adayı olarak başvurduk. Daha sonra 2009 yılında yine Bornova'dan Bornova Belediye Başkanlığı'na Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı olarak başvurdum. Genel Başkanlık Divanı tarafından da, Merkez Yönetim Kurulu Başkanlık Divanı tarafından da oy birliğiyle benimsenmiş ve bana tebliğ edilmiş bir adaylık vardı. 8 gün sonra da adaylığım belki Türkiye'de ilklerden biri olarak değiştirildi. Yerime başka bir aday gösterildi. Ancak siyasal mücadelemize, iddialarımıza, ısrarlarımıza devam edip geldik. Şimdi de gerek İzmir'de gerek Türkiye'de çok sayıda yüzlerce çok değerli, nitelikli dostlarımızın, arkadaşlarımızın olduğu Demokrasinin, Özgürlüğün Gücü platformu diye bir platform oluşturulmuştu 14 ay önce. Amaç bütün siyasal ve toplumsal yaşamımızda, siyasal partilerimizde, o arada Cumhuriyet Halk Partisi'nde demokrasinin ve özgürlüğün daha bilinir ve kabul edilir, esas alınır olmasını isteyen bir platform oluşturulmuştu. Bu platformun çekirdek toplantısında, yaklaşık 50 kişilik bir toplantısında çok değerli dostlarımın katıldığı bir ortamda benim Cumhuriyet Halk Partisi'nden Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adaylığım önerildi, oylandı. Oy birliğiyle o yapının bir adayı olarak ortaya çıktım ve başvurumu gerçekleştirdim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adaylığına şahsi ve bireysel olarak bir adaylık değil, bir istem olarak çokça kadronun, dostlarımızın isteği olarak aday gösterildim. Yani her alanda, toplumu ilgilendiren her alanda İzmir'in ilçeleriyle birlikte bu büyük coğrafyanın yönetilmesi konusunda çok sayıda kadromuz var. Her alanda diyorum, maliye müfettişlerinden tutunuz, basın mensuplarına kadar her alanda, çevre mühendisliğinden tutunuz, bütün alanlarda kadrolarımız var. Kadrolu olarak yöneliyoruz. Eğer bu konu bize ve görev olarak verilmiş olursa, bunu ön seçimle, eğilim yoklamasıyla ya da gerçekleşir de bize sunulmuş olursa, Böyle bir takdirle karşılaşmış olursak tabii ki çok sayıda hazırlıklarımızla bu sürece hazırız diyebiliriz. Hatta öyle ki 1,5 yıldır çalışan, Türkiye'nin her tarafında çalışan halkın mağazaları konusunda Tansaşların yeni bir versiyonla oluşturulması konusunda halkımızın ucuz ve kaliteli gıdaya ulaşması konusunda çok ciddi çalışmalarımız da var.